Değerli arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Halk eğitim merkezlerindeki kota dahilinde açacağımız kurslar belli oluyor. Yavaş yavaş da kurslar başlıyor. Şimdi kurslar açıldığı zaman da biliyorsunuz yeni bir sistem geldi. Artık kursiyerlerin kursu talep etmesi ve halk eğitim merkezlerinde bu kursu talep doğrultusunda planlaması gerekiyor. Bu konuya da Balıkesir Halk Eğitim Merkezi'ne Ayten hocamız bir soru sordu. Bu soruyu istinaden bu süreci şöyle bir gözden geçirelim. Hani kursiyerlerimiz hangi aşamaları yapması gerekiyor kursu talep etmesi için? Bizler de hangi aşamalardan geçip o kursu açacağız ve kurs açıldıktan sonra da o kursa nasıl kursiyer kaydı yapılacak? Yani kursiyerlerimiz biliyorsunuz artık e-devlet şifresi kendisi giriyor. Şurayı şöylece bir özet videosu hazırlamaya çalışacağız. Şimdi e-Yaygın'a biliyorsunuz kursiyerlerimiz girecek. E-Yaygın sistemine dahil olacaklar. Buraya gelip onları karşılayan ekranda e-devlet girişi yapacaklar. Şimdi e-devlet girişine geldiğinde herkes TC kimlik numarası ve e-devlet şifresiyle buraya giriş yapacak. Onları böyle bir ekran karşılayacak. Şimdi kursiyerlerimiz bizim açacağımız kursu talep etmesi için ilk önce başvurulara gelecekler. Sonra da kurs kayıt işlemlerine gelecekler. Genellikle şu süreç karıştırılıyor. Kursu ön başvuru mu yapacağız? Kurs açılması talebi mi diyeceğiz. İlk önce kurs açılması talebi diyeceğiz. Neden? Şimdi Ayten Hocam'ın sorduğu sorularda şöyleydi. Örnek veriyorum. Ben ne olsun? Mesela giyim alanında bir kurs olsun. Hemen kursu bulalım. Ben buraya dikimi yazdım. İşte bebek giysileri dikimi, çadır dikimi, çuval dikimi, bir sürü dikim kursları var. Mesela diyelim ki erkek ceket dikimi kursu açılacak. Bu kursu bulacak ve kursu talep et diyeceğiz. Kursu talep ettirdikten sonra da buradan örnek soru Balıkesir'den geldiği için örnek veriyorum. İşte Balıkesir'i seçecek. Sonra ilçesi hangisi ise onu işaretleyecek. Mesela diyelim ki Balıkesir, Ayvalık var, Bandırma var, Bigadiç var. Galiba Edremit'teydi hocamız. Edremit. Mesela diyelim ki buradan da normal kurslar var. Sokakta çalışanlar, tutuklu hükümlüler, tedavi altındaki unutulmaya yüz tutmuş bir sürü kurs var bakın gördüğünüz gibi. Biz mesela normal statü olanı seçelim burası için. Herhangi bir açıklama yapacaksanız işte bu açıklamanın mihvali ve geleceğin saatler olabilir. Burayı seçtikten sonra kaydet butonuna basıp bu kursun o il için talebini oluşturabiliyorsunuz. Burada zaten Balıkesir Edremit'te bir kurs talep ettiğimiz görünüyor. Akıl zeka oyunları Tokat'ta. Mesela bunu herhangi bir talebi oluşturduğunuzu yanındaki kurs talebini silmek istiyoruz butonuna basarsanız da bu talep buradan siliniyor. Siz herhangi bir kursu bu şekilde arayıp sonra kurs talep et butonuna bastıktan sonra da kaydet dedikten sonra burada görüyorsunuz. Bu talepleriniz Halk Eğitim Merkezi'ne düşüyor. Bu talep sayısı belli bir sayının üzerine çıktığında da kurslar başlıyor. Şimdi birinci bölüm böylelikle bitmiş oldu. Yani usta öğreticimiz ilk bölümü kursiyerlerine bu şekilde tarif edecek. Kurs açılması talebi yapın. Buraya adını yazın. Kurs talep et butonuna basın.
Ve kaydet deyin diyecek. Şimdi geldik ikinci bölüme. Yeterince talep oldu diyelim ve kurs açıldı. Kurs açıldığı zaman kursiyerlerimiz bu sefer kursa kaydolması gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacaklar? İşte gene başvurulara geleceğiz. Gene kurs kayıt işlemlerine geleceğiz. Bu sefer kursa ön başvuru yap butonuna basacağız. Az önce kurs açılması talebiydi. Şimdi kurs açıldı. Hocamız diyor ki öğrencilerine kursumuz açıldı. Arkadaşlar kursa kayıt olabilirsiniz. Kursa ön başvuru yap butonuna basıyorsunuz. Örnek veriyorum. İşte bizim herhangi bir il olabilir. Olmazsa gene buradan Balıkesir'le başladık. Balıkesir'le devam edelim. Balıkesir'deki ilçede Bandırma'daki benim bir arkadaşım orada yaşıyordu, Tanzer. Mesela arıcılık kursuna, az önce biz başka bir kurs talep etmiştik ama arıcılık kursuna kaydolacağız diyelim. Gelip buradan kaydol butonuna basıyoruz ve buraya bazı bilgileri girmemiz gerekiyor. Buradaki aile bireyi için başvuru yapacaksak burayı işaretlememiz gerekiyor. Yoksa şuradaki kutucuğu işaretleyip kaydet butonuna basıyoruz. Şuradaki gerekli şartları sağlıyorsak kaydet butonuna basıp o sisteme düşüyor. Demek ki ikinci bölümde ne yapıyormuşuz? Kursa ön başvuru yap diyoruz. İl ve ilçe seçiyoruz. Hangi ilde? İşte Amasya'daki merkezdeki kursları listeliyor. Ya da adını biliyorsan direkt adını da yazabilirsin. Almanca kursuna kaydolacak mesela. Kaydol butonuna basıyor. Ve burada dediğim gibi bazı bilgileri tıklaması gerekiyor. Kutucuğu işaretleyecek. Şurası. Mesela ailesinde bir çocuğu için vesaire kaydolacaksa burayı seçmesi gerekiyor. Bu kutucuğu işaretlediğinde eğer çocuğun ismi çıkmıyorsa o zaman da kişisel bilgiler kısmından bir sorgulama yapması gerekiyor. Bununla da alakalı videomuz vardı ama bir kere daha onu göstereyim. Kendisi için kaydolacaksa kutucuğu işaretleyip kaydet demesi yeterli. Sisteme düşüyor. Çocuğu için kaydolmak istiyorsa o kutucuğu işaretleyecek. Eğer çocuğu göremediyse kişisel bilgiler kısmından bakın burada aile bireyi bilgileri kısmına basacak. Sonra burada çocuk bilgisi gelecek. Eğer gelmediyse doğum tarihini girip buradan sorgula butonuna basabilir. Bu şekliyle de eğer geldikten sonra da kaydet butonuna basabilir. Bilgilerini düzeltmeyi unutmayın. Örnek telefon numarası ekli değilse ekleyin. Çünkü mesaj ancak o şekilde geliyor. Özetle şöyle söyleyelim. Buradaki başvurular kısmındaki ilk bölüm kursa kayıt işlemleri. Sonra da kursa eğer ilk seferinde daha hocamız kursu açmadan önce kurs talep etmemiz gerekiyorsa kurs açılması talebi kısmı ile ilgileniyoruz. Kurs açıldıktan sonra kursa kayıt olmak istiyorsak da kursa ön başvuru yap bölümüyle ilgileniyoruz demiş olalım. Buradan Edremit'teki arkadaşlarımıza ve izleyen tüm diğer arkadaşlarımıza selam olsun. Görüşmek üzere. Görevlerinizde başarılar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Hayırlı günler diliyorum.